Tık. Tık tık. Kapıda kim var diyeyim anlayın arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar başlıkta görmüş olduğunuz üzere kız takipçim ile 1v1 vs atıyoruz. Hemen tümünü açıyorum. Acaba konuşur mu bilmiyorum. Tabii ki daha öncesinden konuşup anlaştık M24 oynayacağımıza. Abi M24 dedik, AVM çekmiş. Olmuyor böyle. Sıkıntısal diyeyim abi, harbiden güzel oynuyor kız, onu söyleyeyim ve. Şu bir nasıl ölmedi? Çıkarsan öleceksin, haberin olsun. Çık. Zınk. Kafaya koyacaktım şimdi. Biz de varız bu işte diyeyim anlayın. Tümünü açınca ben niyeyse konuşamıyorum abi. Çok heyecanım kaçıyor. Zaten tümü açık olduğu için o konuşursa eyvah. Quick shot'ı yersin böyle. M24 bildiğiniz gibi çok güzel oynayamıyorum. M4'te varız biz ama sıkıntı yok. Bunda da şansımızı deneriz. Biz abi biraz daha vuruş tarzında gidiyoruz. Bak çıkarsan öleceksin. 3 2 1. Çıkarsa ölecek. Haberi yok. Kafasını atmaya çalışıyorum. M24 biraz da sakin maçlar geçiyor. Şöyle alalım hemen. Kızın sesi kesildi. Hemen geliyorum. Nereden gelecek acaba? Duydum. Bir tane vurduk. Abi biz M24 oynayabiliyormuşuz bu arada. Ben KNT <laughs> sevmiyorum da. Harbiden oynayabiliyormuşuz. Ne oldu? Sesin çıkmıyor. Sesin kesildi. Bir tane vursam ölecek. Abi direkt yapıştırırım. Bak koşa koşa geliyor. Geldiğin gibi ölürsün. Geldiğin gibi. <laughs> Birazcık sinirlendirelim abi. Normalde lobide konuşuyordu bu arada. Oyuna gelince konuşmadı. Tümünü açacağım falan demişti ama galiba bir tık sinirlendirmiş olabiliriz. Neredesin? Bir ses verelim. Duydum. AVM almış bak. Sana bir göz atsam var ya, her şey olur. Bak bir göz atmayı... Laf ağzımdan çıkmadı. Lafı ağzıma mermiyle tıkadı. Bu arada arkadaşlar eğlencesine vs atıyoruz. Sizler de benimle vs atmak istiyorsanız eğlencesine. Hiçbir şekilde bu arada iddiam yok. Ben yenilmem vesaire demiyorum. Bazı videolarımın altına yazanlar var çünkü. Bak M4 diyoruz. M24 alıyor. Geliyorum üstüne. Çık. 3, 2, 1. Çık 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 pat. Abi kafayı alırım. Kafanın o zarı aldım yani. Kafanın üstündeki var ya. Pıt o gitti. Bak bak bak. Quick yiyecek. İzleyin. 3, 2, 1. Tık. Abi yapıyoruz bu sporu ya. Bu sporu yapıyoruz ya. Çık bir daha. Tık. Abi yemin ederim var ya. <laughs> Çok güzel. Sanarsın Sezar Yekin. Sezar Yekin abiye de buradan selam olsun. Zamanında oynayamadık ama sıkıntı yok abi. Bizim Akeli vardı. Akeli'ye selam olsun. Akeli oynadı diye hatırlıyorum onunla. Akeli'ye hemen buradan TikTok'tan yazarım abi. Öncelerden PUBG'ni oynardık var ya. Bilmeyenler varsa arkadaşlar, önceden ben Fury ekibinin yani Fury Akademi'de oynuyordum. Bilmeyenler belki vardır. Fury, Okan, Sweetness falan vardı. Onlarla zamanında oynayıp rank falan kasmaya çalışıyordu. Çok güzel zamanlardı. Artık abi o zamanlar geride kaldı. Bak fark ettiyseniz artık konuşa konuşa vuruyorum. Yani normal yemek yemek, su içmek gibi oldu benim için bu oyun. Bak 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 bak. Tık.
Tık deyince ölecek abi. Tık deyince ölmezse orada bir sıkıntı vardır. Bak geliyor üstüme tık. Bak sıkıntı var demek ki. Tık. Yine var sıkıntı. Quick attığımız için bu arada öldüremedik. Sözümüz yarıda kaldı bu arada arkadaşlar. Dediğim gibi ID'mi biliyorsunuz. Hesap tanıtımı videolarından ID'mi görüp abi böyle bir vuruş yok. Böyle bir vuruş yok. Bu adam M24'te oynuyormuş bu arada. Ben sevmiyorum, oynayamıyorum diye bir şey demiyordum. Ama şu atılır bak. Şu Wolf Team'den alıştık buna. Pıt. Wolf Team Ingo diyeyim. Tık 360. Zoomsuz zaten vurmaya alıştık abi. Zoomsuz zaten vuruyoruz Wolf Team'de. 360 bizim için önemliydi o zamanlar. Bak şöyle dönüyoruz. Tık. Bir vurabilsem çok iyi olacak. Bu sefer bulduk abi. Wolf Team'de hep bunu yapıyorduk. Yapmaya çalışıyorduk daha doğrusu. PUBG'de biraz daha tabii ki kolay. 360 olmuyor bizimki gerçi de. Bizimki 480 falan oluyor. Abi kafayı tıklatırım. Bu arada büyük ihtimal sinir olduğu için şu an konuşmuyordur. Kafaya geliyorum. Pıt. Biraz da o vursun abi. Birazcık salalım. Çok da sinirlenmesin. Gerek yok. Tık. Tık. Bu arada telefonla oynadıkları için M24 bence telefona göre çok zor abi ya. Ben oynayamam şahsen. Yine M4'te sıksan yani tarasan adama bir iki mermi değdirme ihtimalim var. Ama M24'te o kadar hızlı dönmen gerekiyor ki. Tabi jiroskopla oynayanlar vesaire vardır da. Mesela mouse'da M24 mouse klavye ile oynamak bunun gibi gördüğünüz gibi çok hızlı oluyor. Ama şeyde telefonda hızlıca böyle döndüreceğim vesaire bilmiyorum. Ben telefondan çok oynamadım. Yani oynadığım max toplam süre 2 hafta falandır. O da parça parça yani. Giriyorum bir saat oynuyorum. Oynadığımda şöyle ambar giriyorum bakıyorum. Oynanıyor mu? Hatta onun videosunu çekeceğim bir gün. İlk defa tık, ilk defa telefondan oynadım diye öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Veya ilk defa tabletten oynadım diye. Tık tık tık. Kapıda kim var diyeyim anlayın arkadaşlar. <laughs> Bak çıkarsan öleceğim. 3 2 1. Son 3,5 dakika kalmış. Ben bu vs videolarını seviyorum abi. Hem sohbet muhabbet hasbihal gibi yapmış oluyoruz. Tık. Çık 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 tık. Nasıl ölmedi? Tık. Normalde yumruk atarım. Bak normalde yumruk atarım ama ayıp olmasın. Ayıp olmasın, normalde yumruk atarım. Beni biliyorsunuz. Yukarıdan çıkma. Tık. Farkımız bu diyeyim anlayın. O da bana aynı şekilde mermi vurdu. Ben de vurdum. Onunki bayılttı, benimki öldürdü diyeyim. Tık. Tık. Abi harbi, harbi diyorum ben M24'de oynayabiliyormuşum. Bunu şimdiden fark ettim. M24 VS'lerine de artık varım. Normalde oyunda konuşması gerekiyordu. Bana söyledi mikrofonumu açarım büyük ihtimal dedi de işi falan çıkmıştır. Herkes müsait olamaz abi. Benim de müsait olmadığım zamanlar oluyor. Herkes diyor mesela abi gel vs atalım falan. Kardeşim ve video çekmeye çalışıyorumdur. Video çıkartmaya çalışıyorumdur. O zaman müsaitliğim yoksa tık yaparım böyle. Geliyorum tık yaparım böyle. Tık diyeyim anlayın arkadaşlar. Şu an abi kaç fark attık? Benim matematiğim biraz zayıf. 7, 14 desek, 21 desek, 14.
24. Boş ver arkadaş. 60'ız bir fark işte. Çıkarsan öleceğim. Bak geliyorum zıplaya hoplaya. Şu bazen ağzımda böyle bir lokma gibi lafı bırakıyorlar ya. Ona çok sinir olayım demeyeyim de birazcık uyuz oluyorum. Tık. Harbiden oynuyoruz bu M24'de. Son 2 dakika kaldı bu arada. Beğenip yorum beğenmeyi unutmayın videoyu. Abi bu adam Quick canavarı olabilir mi? İsmimi Quick canavarı koymak istiyorum. Pıt. Bak geliyor Quick canavarı. Pıt. Geliyor Quick canavarı. Bunları bu arada arkadaşlar shorts videosu ve TikTok video çıkması için yapıyorum. Az dalga geçelim. Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 10 milyon takipçim var. Pıt. Abi ben vursam TikTok'a mesela şu an video çıkmıştı. Ama o vurduğu için çıkmıyor. Niye? Abi öldüğün yerlere koymazsın. Çık. Pat. Pat. Bak şımardık. Şımarınca oynayamıyorum. Bak gideceksin gideceksin. Hop bir tane mermi tık. Bak izle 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 izle. Bak şımarıyoruz abi ya. Hiç pıt diyeceğim ve vurdum bu arada. Oyun. Vurdum yapma. Son bir dakika kaldı bu arada. Artık hardcore'a geçelim. Bak 3 seviye yelek de alıyor. Ben diyorum ki lan bu niye tek yemedi az önce? 3 seviye yelek almış. Bak geliyorum hemen. Tık. Bak bak gördün mü? Normalde ölmesi lazım. 3. seviye yelek aldığı için ölmedi. Son 40 saniye kaldı. Bu arada Büşra'ya teşekkür ederim videoma konuk olduğu için. Benim için geldi bu arada. Sabah tanıştık arkadaşıyla beraber. Bir vs videosu çektik ama 1v2 vs videosu çektiğimde kamera kaydı olmamış. Umarım bu videonun kamera kaydında bir sıkıntı yoktur. Acayip şekilde böyle garip bir delay geldi. Ondan sonra videoyu tabii ki atamadım abi. Delaylı. Mesela adamı vuruyorum şimdi. 5 dakika ya 5 dakika değil tabii de 10 saniye sonra falan vurduğum gibi böyle işaret oluyor. Seni hemen yatıralım abi, 29'a 15 bir şekilde çok kolay bir şekilde aldık. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet.